Burçe Çakır saç ekimi ve diş estetiğine yönelik tüm merak edilenleri İş Dünyası ile paylaştı. İyi seyirler.
Sevgili izleyicilerimiz, aslında estetik ve güzellik hepimizin artık günümüzde ortak noktası haline geldi. Ancak güvenilir ellere kendimizi teslim etmek istediğimiz noktasında nasıl bir ayrıcalık sunuluyor? Bunun yanıtını alacağız. Bunun için de stüdyomuzda önemli bir ismi konuk ediyoruz. Bugün Burçe Çakır var yanımızda. Kendisi güzellik ve estetik danışmanı. Merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Nasılsınız Burçe Hanım?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Gerçekten çok yoğunsunuz. Bunun altını dolduran sebepleriniz de var. Ama öncesinde biraz siz tanıyalım, sonra konularımıza değineceğiz.
Evet. Burçe Çakır ismim. Yaklaşık 15 sene önce bu işe başladım. Bu işe başlamamın sebebi başta kendim araştırarak güzellik, estetik anlamında araştırmalara girerek, sonrasında da yurt dışı bağlantılarım olduğu için, kendim de yurt dışından geldiğim için, ya Burçe işte geliyoruz, işte burnumuzu nerede yaptırabiliriz, göğsümüzü nerede büyütebiliriz diye sorularla karşılaşınca bu işe girmeye ve kendimi aslında girmeye değil, bu işin içinde kendimi bulmaya başladım. Çok değerli hocalarla çalıştım ve sonrasında da bu işin mutfağından gelerekten bireyselleşip kendi bünyemizde bu işe başladık.
Şu anda da güzel bir ilerleyiş söz konusu aslında. Tabii bunu sağladığınız birçok avantajınız var.
Evet.
Dil biliyor olmanız, yurt dışında yaşamış ve buranın da bütün bir özelliklerine hakim oluyor olmanız bence büyük standartlar.
Tabii.
Ama bunun dışında danışanlarınıza nasıl bir hizmet faaliyeti sunuyorsunuz? Onları nasıl mutlu ediyorsunuz?
Şöyle, ilk önce benim için en önemlisi danışanları tanımak. Yani gelecek hasta adayları ilk önce tanımak. Bunun için de 2-3 dakikalık bir soru cevap, işte meme büyütme ameliyatının fiyatı ne kadar, bilgi alabilir miyim demek değil. Benim çalışma prensibim, ya müsait olduğunuzda, çocukları yatırdıktan sonra kahvenizi alın, telefonlaşalım, görüntülü işte ya da işte telefon üzerinden. Bu vakti gerçekten onlara ayırarak, ilk önce onları tanıyarak, sonrasında, çünkü her arayan hasta benim için ameliyat hastası değil.
Evet.
Çünkü ben güzellik satmıyorum. Gerçekten o insan o ameliyata uygun mu? Psikolojik ya da fiziksel.
Evet.
Ona çok önem veriyorum. O yüzden hastayı öncelikle tanımak istiyorum.
Gerçekten bu konuda birçok aslında insanlar kaygı yaşayabiliyorlar ve kafalarında birçok soru işareti oluyor ve bunda da haklılar aslında.
Çok, evet.
Günümüzde gerçekten estetik, operasyon ve medikal anlamda çok gerçekleştiriliyor fakat nasıl yapıldığı da çok önemli. Siz bu anlamda geniş bir portfolyo sunuyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Birçok hekimle çalışıyorsunuz.
Evet, yani senelerdir çalıştığım hekimler var.
Çünkü her zaman aynı şeyi söylüyorum. Çok iyi bir aşçı olabilirsiniz ama pastayı çok iyi yapamazsınız ya da tam tersi. Yani çok iyi rinoplast, burun estetiği yapabilirsiniz ama işte vücut germelerde biraz daha tecrübesiz ve şeysinizdir. Dolayısıyla bunu iyi gözlemlemek lazım. Onu da zaten senelerdir aynı hocalarla çalışarak, evet bu hoca bu ameliyatı çok iyi yapar ama işte atıyorum diğer ameliyatı da bu hocaya yönlendirmem daha doğru olur diye düşünerek.
Evet.
Çünkü hastaların A'dan Z'ye kadar bütün süreçlerinde varım. Yani ben bir hastayla yaklaşık bir sene zaten evli kalıyorum.
Hı hı.
Onlarla iletişimim ameliyat sonrasında da çok aktif bir şekilde devam ediyor. Oluşabilecek komplikasyonlar vesaire, hangi hoca hangi dikişi neden attı artık o kadar iyi biliyorum ki. O yüzden sabit aynı hocalarla çok şükür senelerimi geçirdim diyebilirim.
15 sene hatırı sayılır bir aslında zaman dilimi.
Evet, çok. Evet.
Dolayısıyla birçok danışanla birçok da hekimle çalışma fırsatı buldunuz ve
Evet. Kendim de çok seminerlere katılıyorum. Bu anlamda yeniliklere katılıyorum.
eğitimler de alıyorsunuz değil mi?
Eğitimler de alıyoruz. Çünkü bu işi yapmak kadar bu işi tabii ki sunarken de bilinçli sunmak gerekiyor.
Sunmak da önemli.
Yani neyi neden sunduğunuzu bilmeniz gerekiyor. İşte atıyorum botoksun ilacı, işte dolgunun ilacı, işte bunları da çok iyi bilmek gerekiyor.
Evet. Peki bizler de çok teşekkür ediyoruz. Aslında bugün hem bilgi vermiş oldunuz hem de sizi tanımış olduk. Çok memnun olduk.
Evet.
Son olarak neler söylemek istersiniz bizi izleyenlere?
Öncelikle bu programa da çok teşekkür etmek istiyorum. Size de çok teşekkür etmek istiyorum beni konuk olarak davet ettiğiniz için. Buradan son olarak söylemek istediğim şey, gerçekten kendinizi herkese emanet etmeyin. Bu iş şakaya gelecek bir iş değil. Sağlık önceliğimiz. Sonra tabii ki işin görsel ve güzellik tarafı. Dediğim gibi herkese teslim olmayın. <laughs>
Kesinlikle koşulsuz şartsız kimseye emanet etmeyin kendinizi.
Evet. Evet.
Güven çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün bildiğimiz doğruların aslında ne kadar yanlış olduğunu bir kez daha öğrenmiş olduk. Sizlerin huzurunda bir kez daha Burçe Hanım'a teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.